Merhaba sevgili ikizler, sevgili ikizler burada mısınız? Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bolluk ve bereketli bir sürecin içerisine giriyorsunuz. 25 Mart'taki Terazi burcunda ay tutulması gerçekleşiyor. İşte bu arada dualarınızın karşılığını alacaksınız. Kalbinizi kırıldı, üzüldü, incindiniz, her bir taraftan darbeler yediniz. Ama bu ay tutulması her alanda sizleri donanatacaktır. Yani güçleneceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Özellikle kendi işlerinizde çok büyük açılımlar yaşayacaksınız. Bir iş kurmak isteyeceksiniz. Bu aslında bu bir yıl içerisinde olacaktır. Çünkü Neptün'ün ve Jüpiter'in büyük bir şans. Sizlerin harflerinde çok müthiş derecede bir gelişim var çünkü. Yeni yatırım, bu yeni bir ev almak isteyeceksiniz. Acele etmediniz. Uzun zamandan beri paranız varsa bunu değerlendireceksiniz. Sadece sizin dikkat etmeniz gereken çok böyle vaatlerde bulunan, çok çok böyle ortak iş yapmak isteyen bazı kişiler olabilir. Bunlara dikkat edin diyorum. Ve bekar olanlar için de şanslı bir süreç. Bir sınavdan geçtiniz. Bu sınavın da büyük bir karşılığını alacaksınız. Bu sınav özellikle bir iş hayatınızda olabilir ya da ilişkilerinizde de olabilir. Bu aşkta, ilişkilerde sağlamlaştırıcı bir noktaya getirecek sizi. Söylenenlere çok dikkat etmeyin çünkü aniden böyle bir gaflar, birileri aranızda kıyılar kazıyanlar. Bunlar terazi burcundaki ay tutulması duygusal yönde ön plana çıkaracaktır. Kelimelerinize dikkat edersiniz. Sakin durursanız iyi bir sonuçlar kendinizce alacaksınız. Diğer taraftan uzun zamandan beri mahkemelik konuları çok değinecektir. Özellikle beklentinizde bir mahkemelik varsa veya uzun zamandan beri harekete geçmek istediğiniz bir konu varsa bununla ilgili bir kanuni bir yollara başvurmanız görünüyor ya da oradan gelecek olan, devlet kapılarında gelecek olan askıda kalmış olan mahkemelik sorunlar, bunlar gün yüzüne çıkabilir ve güzel şeyler olacaktır. Diğer taraftan para alışverişlerinize çok dikkat edeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Çünkü bu bir yıl boyunca da paranızı sıkı tutacaksınız. Ya Muhni 100 kere 23'te, bu özellikle 25 Mart'ın 23'ünde başlayacaksınız. 25'e kadar devam edin. 24'te de başlayabilirsiniz. 25 yani 26 sonunda mutlaka Ya Muhni bitirin diyorum. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. 1000 kere, 100 kere ne kadar okumak isterseniz okuyun diyorum. Görüşmek üzere.